Şimdi trigonometriye ve trigonometrik fonksiyonların elektrik mühendisleri için önemli olan özelliklerine hızlıca bir göz atmak istiyorum. Bu arada amacımız trigonometri üzerine tam bir ders yapmak değildir. Eğer bu konuyu daha önce hiç görmediyseniz Khan Akademi'de trigonometrik fonksiyonlar hakkında hazırladığımız birçok videodan faydalanabilirsiniz. Şimdi trigonometrik fonksiyonları hatırlamak için bir kısaltma kullanabileceğimizden başka bir videomuzda bahsetmiştik. Burada bu yönteme bir daha bakalım. Ska, Koko, Takako. Trigonometrik fonksiyonları oluşturmak için bu ifadeyi kullanabilirsiniz. Buraya bir tane dik üçgen çizelim. Bu köşedeki açıya teta diyelim ve üçgenin kenarlarını buna göre adlandıralım. Bu kenar teta'nın komşusu olur. Bu kenar teta'nın karşısıdır ve bu kenar da üçgenin hipotenüsüdür. Şimdi bu kısaltmamızdan sinüsün tanımını çıkaralım. Sin teta eşittir karşı bölü hipotenüs. Karşı bölü hipotenüs. Bu kısaltmamıza göre kosinüs teta eşittir komşu bölü hipotenüstür. Son olarak bu kısaltma ise tanjant içindir. Ve buna göre tanjant teta eşittir karşı bölü komşudur. Karşı bölü komşu. Yani bu şekilde ska, koko, takako ifadesi trigonometrik fonksiyonları hatırlamanıza yardımcı olabilir. Şimdi bu mantığı burada uygulayalım. Merkezden bir yarıçap çekelim ve biraz hesaplama yapalım. Bu bir birim çember grafiği olsun. Yani yarıçapımıza bir birim diyelim. Burası teta açımız olsun. Ve açılar pozitif x ekseninden başlanarak x ekseni burası ve y ekseni de burası saat yönünün tersine doğru ölçülür. Peki, şimdi biraz da bu açılar nasıl ölçülür bunun üzerine konuşalım. Açılar genel olarak iki şekilde ölçülür. Birincisi derece cinsindendir ve sıfırdan üç yüz altmışa kadar değerler alır. İkinci olarak radyan denilen bir birimle ölçülür ve bu da sıfır pi'den iki pi'ye gider. İşte bunlar iki farklı açı ölçüm birimlerimizdir. Ve derece cinsinden ölçülüyorken buraya yukarıya doğru bir derece işareti koyarız. Yani bunun anlamı derece demektir. Radyanlarsa üzerlerine derece işareti almazlar. Şimdi çemberimizi derece ile ölçeklendirirsek burası sıfır derece olur. Burası doksan derece olur. Burası yüz seksen derece olur. Ve burası iki yüz yetmiş derece ve başlangıça geri döndüğümüzde ise üç yüz altmış derece olur.
Eğer aynı açıları radyanla ölçersek burası sıfır radyan olur. Ve buraya geri döndüğümüzde iki pi radyan olur. Çemberin etrafında tam bir tur dönmek iki pi radyan demekse yarım tur dönmek bir pi radyan yapar. Ve gördüğünüz gibi yüz seksen dereceye denktir. Eğer çemberin bir çeyreği kadar dönersek bu pi bölü iki radyan demektir. Ve eğer üç çeyrek yaparsak bu üç tane pi bölü iki demek olur. Yani üç pi bölü iki. Biz konumuzu işlerken derece ve radyanı aralarında dönüşümlü olarak sürekli kullanacağız. Peki, şimdi tam buradaki teta açımızla biraz trigonometrik fonksiyon kuralım. Sinüs, kosinüs ve tanjantla çalışalım. Şimdi bu uzunluğa bir isim verelim. R diyelim ve bunun bir birim çember olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla R bire eşittir. Şimdi bir dik üçgen üzerinden hesap yapmak için buradan x eksenine bir dik indirebiliriz. Ve aynı zamanda y ekseninden buraya doğru yatay bir çizgi de çekebiliriz. X ekseninin bir kısmı olan bu kenar teta açısına komşu olan kenardır. Bu uzunluk yani üçgenimizin bu kenarı da karşı kenardır. Doğal olarak burada bir y eksenimiz ve burada da x eksenimiz oluşacaktır. Ve bu kesenler bu doğru parçasının uç noktasına bağlı birer sayıdır. Tamam. Sin teta neye eşitti? Sağ taraftaki tanımımıza bakalım. Karşı bölü hipotenüse eşitti. Peki, karşımız y'ye eşit. Bölü hipotenüs. Bunun için de küçük r demiştik. Kosinüs teta'ya bakalım. Komşu bölü hipotenüs olacak. Komşumuz x'teki uzunluk ve hipotenüs r kadardır. Son olarak tanjantı da yapalım. Bu da karşı bölü komşudur. Karşısı yani y'deki uzunluk bölü komşusu yani x. Burada tanjantta dikkate değer bir husus, y bölü x aslında bu noktadan bu noktaya giderken dikey değişim bölü yatay değişimdir. Öyleyse bu eğimdir. Evet, eğim kavramıyla tanjant kavramı oldukça yakından ilişkili. Son bir şeye daha değinmek istiyorum. Bir radyan nedir buna bakalım. Bir radyan kaç derecedir? Bu dönüşümü sadece birimler kullanarak yapabiliriz. yüz seksen derecemiz var diyelim ve bu da bir pi radyandır. Öyleyse buradan bir radyan eşittir yüz seksen bölü pi'dir. Ve bunu da hesap makinesine girersek yaklaşık olarak elli yedi virgül üç derece geldiğini görürüz. Peki, demek ki bir radyan kırk beş derecenin biraz yukarısında kalıyormuş. Göz kararı elli yedi küsür derece buna benzer bir şey olur. Tabii bunu pek fazla kullanmayız. Genelde radyanları pi'nin katları olarak alırız. Çünkü böylesi çember üzerinde daha anlamlıdır diyebiliriz. Ancak yine de sizlere kabaca bir radyanı göstermek istedim.